Duydum. Çocuğun olmayacakmış. Üzüldüm. Zeynep adına yani. Anne olması gereken biriydi. Tabii senin baba olması gereken biri olduğunu düşünmüyorum.
Neden? Niye? Ben de insanım. Ben robot değilim. Benim de duygularım var, benim de hislerim var, benim de planlarım var. Tamam, bir idealim var. O ayrı. Ama neticede insanım ben de.
Biz sizi çocuk sahibi olun diye yetiştirmedik. Çocukların bu memlekette güzel bir geleceği olsun diye yetiştirdik. Senin gibi sayısız yetim ve öksüz çocuğa babalık yapmak varken ille de kendi çocuğunu mu seveceksin?